Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve bugün tabletimdeki ilk T V izleme uygulamasını inceleyeceğiz.
Burasını yapmadın mı? Bu hangisinden?
Evet, güzel de yani şimdi bazı kanallar yok demişler.
Ben şey olmadı mı şey orada oldu
Yani azıcık istediğim falan olmuştur yani azıcık. Azıcık diyorum zaten.
Ne bileyim ben
Ulusal kanallardan evet sanki birkaç tane daha eksik ama onlara da artık başka kişiler ister bence. Ben pek bilmiyorum çünkü.
Dediğim gibi bir aldı.
Dur bir saniye.
Ya evlerden açtım işte.
T R T Spor.
Sen nereye gidiyorsun? Evde mi?
Ben pek anlayamadım T R T Spor iki ama muhtemelen T R T Spor üç gibi bir şey olmalı ya da T R T üç.
Sen sofraya mı?
Ne var? Sa- Ne? Burada sadece T R T Çocuk varmış. Benim istediğim kategoride tam da buradan da artık. Ama yani Cartoon Network Amerikanların kurduğu bir T V, çocuk T V kanalı olduğu için ta
Network o. Work değil. Yani net ne bir şey bir şey. Öyle değil mi o?
Karton yok.
Ha. Ha.
yani o, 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 bel,
Yok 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 yok. Yani
Şey veriyor. Normal ışık.
o belki yani bakalım Cartoon Network belki Ka Cartoon Network belki yabancı kanallara eklenir çünkü yani neden olmasın, o Amerikan bir kanalın teki.
evin önünü kapatıyor. Kapkaranlık ya. Kapkaranlık.
Yani, yani zaten Amerikan'dan kurulmuş, bize de iki bin sekizde yayınlarda gelmiş.
Karanlık.
Hadi bakalım.
Karanlık her yer.
Ba
Karanlık.
Bari Niko
Aa.
Bari Nickelodeon'da olsa gerekmiş ya. Aga be. Ne güzel zamanlardı. Bu arada size bir şey soracağım. Şimdi ben Cartoon Network'ün kuruluş tarihini biliyorum ya. Yani işte sizce Nickelodeon Türkiye'de ne zaman yayına geçti? Aslında Nickelodeon da ilk olarak Amerika'da yayında başladı da Pinwheel ismiyle, zaten Pinwheel ismiyle çok bebekçe programlar gibi bir şey yayınlıyordu. Ondan sonrası iyice gelişti gelişti günümüzde de maşallah yani. Ama ya günümüzde tek Nickelodeon'da olması istediğim dizi My Life is a Teenage Robot ve evet Rugrats gibi şeyler işte.
Nereden ben ta şeye gönderdim.
Neyse. Yani e işte bayağı bir var. Yerel kanallardan da e işte idare edin. Azıcık bir şey.
Ya ben
Bunlara da bir izleme vakti geldi yani. Ben bunları kaç gündür televizyonumuzda olmadığı için izleyemiyordum. Sonunda izleyebileceğiz aga. İzliyoruz. Tamam da yani şimdi demin alt kısımda Çay T V haber olarak gözüktü yani şimdi neden o yerel kanallar yani? Haber de çok azmış. Ya bak neredeyse hepsini gördük yani. Şimdi bak böyle salon bıyığı gibi şeylerin çalışması gerekiyor ama yani ben pek aldatamadım yani. Pek açılmıyor gibi. Onun da düzeltilmesini isterim. Sayın e, neydi falan filan falan filan yirmi altı yirmi altı gibi bir şeydi. Ben pek o şirketin ismini hatırlamıyorum da.
O o ben var ya.
Yani. Evet. Bu sefer ne yapak? Bir kanal atak bakalım. T R T bir diye anlatalım. Anam çıkıyor lan bu. T R T iki görememiştim vallahi. T R T iki varmış. He, bu arada siz tepedeki YouTube işaretine bakmayın. Neredeyse bir videom yükleniyor da. O da az sonra anam çıktık ya.
Neyse şimdi isterseniz şu videomuzu bir bekleyelim. Zaten işleniyor. İşleniyor. Hazır. Hazır abi, hazır. Ç- çabuk. Çabuk herkes YouTube'a abi. Neyse biz şimdi bu konuya gelmeyelim. Zaten bu video birazcık geç yüklenecek ama neyse işte. Bu haftada üç videoyu da bitiriyoruz. Ve bakalım bir sonraki hafta ne kadar gelecek. E ben bir sonraki hafta için çok heyecanlıyım çünkü neden olmasın. Cartoon Network alatı. Al. Bu sefer yine gerçek çıktı. Evet, siz o tepedeki T V işaretine bakmayın. O evet video çektiğim için kaynaklı. Radyo kanallarından nedense müzik yani. Müzik. Diğer kanallarda bence bir şey gelsin. Yerel kanallarda tüm Eskişehir kanallarını, yani S T V'de Kanal yirmi altının da gelmesini isterim tabii. Çünkü onlar bizim Eskişehir'in kanalları. Ne, neden istediğimi de söylemem yani. Buradan da evet kanal seçe basıyoruz. Ve evet bir sürü şeyler bizi karşılıyor. Ana, ana sayfaya geri dönüyoruz ve bu neymiş? Çıkma şeyiymiş. Ama herhalde baştan çarpma şeyi ise, baştan izleme şeyi ise ben bilmem vallahi. Ben pek bilmiyorum ama. Neyse. Hem bu arada bu uygulama çok güzel olmuş. O şirketin ellerine sağlık. Hadi görüşürüz. Bay bay.